İstanbul'un en merkezi ticaret noktalarından biri taşınıyor. Rami Gıda Toptancıları Hali otuz altı yıldır faaliyet gösteriyordu. Esnaf şikayetçiydi.
Biz Eminönü'nden buraya taşınırken çok çile çektik. Hala da çekiyoruz.
Burası İstanbul Gıda Toptancıları Çarşısı. Toptan bir ürün almak istediğinizde geleceğiniz noktalardan bir tanesi.
Ticaret yapıyoruz ve altyapının olmadığı, suyun şeyin olmadığı ve e, daracık sokaklar, on iki metrekare sokaklarda yapıyoruz.
Çarşı otuz altı yıldır Rami'de bulunuyordu. Fakat artık yapılan çalışmalarda sona gelindi ve çarşı çok daha büyük bir alana, İstanbul Başakşehir'e taşınıyor.
Bu proje hem İstanbul'umuza, hem üyelerimize, hem Türkiye'mize gerçekten bir e, değer katacak.
İstanbul Başakşehir'de yapılan çarşının Avrupa'nın en lüks ve en modern çarşısı olması planlanıyor.
Orada e, geniş e, alanlı, yüksek tabanlı dükkanlarla birlikte e, daha da rahat bir ortamda inşallah ticaret yapacağız.
Başakşehir'e inşa edilen çarşıda bin yüz otuz sekiz bağımsız dükkan, beş bin yedi yüz yetmiş metrekarelik umumi depo, dört yüz seksen metrekarelik iki restoran, sekiz bankalık blok, yaklaşık iki bin altı yüz araçlık otopark ve bin iki yüz kişilik caminin yanı sıra bir de tıp merkezi olması planlanıyor.
En kötü ihtimal yedinci ayın sonu gibi biz orada taşınmış oluruz diye düşünüyorum.